Bu sene bayramlaşmamızı abimlerde yapacağız. Eksiğimiz çok. Tam olan bir şeyimiz var, Cüneyt'in ağlaması. <laughs> Evet, bayramlaşma merasimimiz başlıyor. Evet, yengemle başlıyoruz. Biraz belki bir yenge. Fazla acele etmeyelim. Ağırdan davranalım.
Hayırlı bayramlar inşallah.
Şöyle yapalım.
Öp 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 yine yine bir şey olmaz.
Hı? Aşkım, aşkım. Ay teşekkür ederim aşkım.
Gel Kıvanç, Kıvanç.
Oy.
Taraf yine gözüküyor bayram mübarek olsun.
<laughs> Aşkım, çabuk.
Baba, bye bye.
Bayram kutlu olsun aşkım.
Hadi bye.
Beyciğim sen devam et, devam et.
Gel.
Başım.
Gel gel daha bayram var.
Bayram kutlu olsun.
Açacağım açacağım sana.
He.
Hayırlı bayramlar.
Bayram kutlu olsun Çoy. Öpmeyin ya.
Allah'ım.
Baba ne öpüyor?
Peki. Ben sen de öptün aşkım, başımın payasını vereceğim.
Gel buraya. Gel buraya.
Baba.
Cüneyt.
Baba bu şöyle bakacağım ya.
Tamam mıyız? Hadi el sallayalım. Bir dahaki bayramda görüşmek üzere.
Bakın orada kim var? Oraya gösteriyoruz.
Omar gelmez, Omar gelmez.
Oraya götür.
Hayır.
Aa, Ali.
Tamam tamam hadi.
Haydi bayramlaşalım.
Hadi bayramlaşak da ben gideyim.
Hadi.
Tamam.
Bayram kutlu olsun baba.
Sen de bayram kutlu olsun.
Neydi? Örfe uyalım.
Çok bayramlar göresin.
İşte hapse
Dedeydi.
Dede
He aşkım hadi öp.
Oh.
Dede.
Oh gir anneanneye.
Dede bayram kutlu.
Anneanne işte öp bebeğim.
Çok bayramlar
Dede
Aferin bebeğim.
göresin.
bye bye.
Hadi.
Bebeğim.
Hadi anneanne bayramı kutlu olsun.
Sen de bayramın
Bayramlar oğlum.
Babaşını öpecek mi?
kutlu olsun.
Anneanne bye bye.
Aşk, aşk, aşk. Baba aşkımı öpmekten.
Bayram mübarek.
Bayram kutlu olsun baba.
Sen de bayramın mübarek
Bebeğim.
Ben kutlu olsun.
olsun.
Şöyle bayram
Aşağıda.
Çok bayramlar göresin.
Ömer dayı. Aşağı Ömer dayı. Ömer dayı. Ömer dayı. Ömer dayı. Ömer dayı. Ömer dayı. Ömer dayı.
Bir dakika Cüneyt.
Efendim.
E bayramı kutlu olsun. Ömer dayı. Ömer dayı bayramı kutlu olsun.
Dur oğlum dur sırayla.
Sen işte dur.
Önce beni kutlaman lazımdı. Gel.
Aşağı dayı bayramı kutlu olsun. Ömer dayı bayramı kutlu olsun.
Hadi bakayım bebeğim. Kıvanç.
Maşallah.
Hadi el sallayalım bebeğim.
Maşallah oğluma. Hadi el sallayalım.
Kıvancım. Bir dahaki bayramda görüşmek üzere.
Hadi uyu uyu uyu.
Aferin.